Ee, değerli Anadolu Web T V izleyicileri, Güzellik ve Kozmetik Fuarı'ndayız. Ee, yıllardır e, sektörde yapılan korsan organizasyonlara karşın dün de bahsetmiştik. Ee, ilk defa ciddi bir organizasyon gerçekleşmesinde büyük emeri, emeği olan, fikir sahibi olan e, Van Berberler ve Kuaförler Odası Başkanı Veysel Koç yanımızda. Ee, yanlış anlattığım bir şey yok değil mi başkanım?
Yok efendim.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Özellikle bu şansı bize verdiğiniz için de teşekkür ediyoruz size, ekibinize ve firmanıza. Ee, Van. Van çok özel, çok kadim bir şehir. Doğu Anadolu'nun incisi, hatta Paris'i diyoruz. Gerek kahvaltımızda, gerek Van denizimizde, gerek Van kedimizde ve kültürel tarihi yerlerimizde her daim gündemde kalmayı başarmış bir iliz. Tabii bunda e, halkımızın, insanımızın da emeği büyüktür. Allah bunları her zaman daim etsin diyoruz. İnşallah bizim de ilimize, ilimizin esnafına, ilimizin tüm insanlarına hem ekonomik olarak hem de e, tarihsel olarak e, maddi manevi bir faydamız olmuştur, olacaktır. Bu amaçla yola çıktık. İnşallah her şey çok güzel olacak.
İnşallah. Ee, başkanım biraz da detay verebilir misiniz? Ee, kaç firma katıldı? Bunlardan kaçı ulusal, kaçısı yerel?
Tamamen şu anda elli firmamız var. elli firma da uluslararası firmamızdır. E, ithalat, ihracat ve yurt içi, yurt dışı ürün satımları vardır. Kendi el emekleri vardır. Kendi öz imalatları vardır. E, bizim için takdire şayan bir fuardır. Bu fuar güzellik, kozmetik ve kişisel bakım fuarı olarak ilimizde çok ayrı bir sektör, çok ayrı bir özelliği, çok ayrı bir önem taşımaktadır.
Evet.
Özellikle dediğim gibi yediden yetmişe her aileye, her bireye hitap eden bir fuardır.
Evet. Başkanım çok kısa bir de eğitimlerden ve e, yapılacak yarışmalardan bahsedelim.
Tabii ki e, fuar alanında e, yaklaşık dört gün boyunca e, on yedi Eylül açılışımız hariç on sekiz, on dokuz, yirmi Eylül'de dolu dolu eğitimlerimiz olacaktır. Bu eğitimlere berber, kuaför, güzellik salon uzmanı e, sahip o, üyelerimiz, ilimizde bay, bayan, e, hanımefendi, beyefendi, yediden yetmişe dediğim gibi çocuk, genç, yaşlı herkese hitap edecek bir sektördür. Herkesi eğitimlerimize e, bekliyoruz. Cuma, cumartesi ve pazar günü dediğim gibi dolu dolu bir eğitim var. Bu eğitimlerden faydalansınlar ve böylesine kalifiye üst düzey stand kuran tüm firmalarımızın herkesin reyonlarını gezerek her türlü üründen faydalansınlar diliyorum.
Evet, bizler de size e, emeğinizden dolayı, katkılarınızdan dolayı, bu çalışmanızdan dolayı teşekkür ediyoruz. Biz de dört gün boyunca burada olacağız inşallah. E, karınca karınca katkı sunmaya çalışacağız.
İnşallah.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ediyorum. Bu bilinsin ki fuarımızda en üst düzey hijyen eğitim önlemleri alınmıştır. Hiçbir şekilde korkusuz olarak Gelip fuarımızı can gönül, gönül hoşluğuyla ziyaret edip gidebilirler. Hiçbir korkuları olmasın. Biz onlar için buradayız. Onlar da bu güzellikten faydalansınlar.
Aslında kapatacaktım ama bu konuyu biraz açalım. Ee, fuarı ziyarete gelenler öncelikle e, içeriye ateş ölçümüyle e, karşılaşıyorlar ilk etapta. Sonra içeriye girdiklerinde H E S kodu ve dezenfektan kolonya ikramıyla karşılaşıyorlar. İçeride de sıkça maske e, anonsları geçiyor. Maske ve mesafe kurallarına yönlendirme e, afişlerine uyulmuş.
Tüm reyonlarda dezenfektelerimiz var.
E,
Tüm reyonlarda dezenfekte ve kolonyalarımız var, maskelerimiz var. Sık sık maskelerini değiştirebilirler. Fuar alanımız tamamen yeni ozon e, dezenfekte sistemi dediğimiz sistemle dezenfekte ediliyor. İçeride, dışarıda, girişte her şey üst düzey önlem alınmış. Kimsenin korkusu, şüphesi olmasın. Tüm Van halkını bekliyoruz.
teşekkür ederiz. Kolay gelsin.